Arkadaşlar merhaba. Sizlere bugün e, coğrafyaya nasıl çalıştım? on sekizde on yedi nasıl yaptım onu anlatacağım. Öncelikle evde çalıştım zaten. E, Engin Hoca'nın videolarını izledim. Hem tekrar videolarını hem normal konu anlatılmasını izledim. E, zaten toplamda kırk beş, kırk üç videosu var. Konu anlatım böyle geniş geniş. on beş videoda tekrar şeklinde var. Ben ama nasıl mesela? Ben dinledim. Öncelikle o kırk üç videoluğu dinledim. Tek tek not aldım. Arkasından tek tek soru çözdüm. Hani mesela örnek veriyorum, coğrafi konum bitti. Arkasından soru çözdüm tam oturana kadar. Ee, sonra iklim konusunu çalıştım. Tam konu oturana kadar soru çözdüm. Ondan sonra yer şekillerine geçtim. Daha sonra beşeri coğrafya, sonra işte nüfus falan diye gidiyor zaten böyle. Arkadaşlar size önerim, en büyük önerim dersi çok iyi dinleyin. Dersi dinlemeyi sevenler. Dinlemeyi sevmeyenler de mutlaka ama dinlesin. Nasıl dinlesin? Not alsın. O nottan daha detaylı çalışsın. Ve e, ben sadece bir tane soru bankası aldım. Sadece bir tane. O da Bayram Meral'ın. Bayram Meral'ın şöyle, ben Engin Hoca'dan anladığım için Bayram Meral Hoca'yı çok dinlemedim. Ama nasıl, nasıl, nasıl mesela? Bayram Hoca, Bayram Meral Hoca e, haritayı çok iyi, çok iyi anlatıyor. Harita üzerinden anlatıyor. Veya işte görsellerle anlatıyor. Hani görsel, görsellerle anlatabilen, görsellerle anlayabilen insan kişiler Bayram Meral Hoca'yı dinleyebilir. Ben Engin Hoca'dan çok memnun kaldım. E, sonra on beş videoluk e, <clears throat> bütün dersler oturdu. Sorularını çözdüm artık. Baktım ki en fazla beş tane yanlış yapıyorum. <coughs> Ondan sonra tekrar videosunu izledim. Yine aynı şekilde coğrafi konumunu izledim. Soru çözdüm. Yani soru çözdüm derken mesela P D F indiriyordum. Ben P D F'ler üzerinden soru çözüyordum. Daha sonra o tekrarda yaptıktan sonra arada da takıldığım yerlerde, mesela harita gerektiren yerlerde Bayram Meral Hoca'nın videolarını açıp bakıyordum. Ee, sonra da Mehmet Eğit Hoca'nın e, denemesini çözdüm. Branş denemelerini. Sonra da zaten hani e, her ay mutlaka deneme kendime yapıyordum. Genel kültür, genel yetenek denemesi. Bu şekilde yaptım yani ben. Hmm, ilerleme kaydettim ama mutlaka coğrafya öğrenmek istiyorsanız harita bilginiz çok iyi olması lazım. Neden? Çünkü e, her şeyi harita üzerinden anlatıyor aslında. Mesela ben bir tane soru yaptım. Bir tane soru yanlış yaptım, pardon. O da ne? E, doğal e, yeraltı kaynaklarından yanlış yaptım. Evet, yeraltı kaynaklarından.
Ee, o da aslında harita sorusuydu. Mesela yeraltı kaynağını biliyordum. Hani nerede e, nerede çıktığını tam olarak bilmiyordum. Hani ya, tam böyle şu yakınlarda, şuralarda falan filan diyorum. Mesela Kırıkkale miydi? Petrol çıkıyordu orada. Mesela yakınlarda bir yerde biliyorum. Acaba Tekirdağ'da mı? Acaba Edirne'de mi falan. Ee, aslında o konuda yanlış yapmıştım. Ama e, detay çalışmanızı tavsiye ederim. Özellikle konudan sonra tekrarınızı çok iyi yapın. E, coğrafya harita dersi ya. Haritayı bilirsen, haritayı ayrıntısıyla bilirsen hangi iklim nerede var, hangi ağaç türü nerede var veya e, <clears throat> hangi şehir yapılanması, hangi nüfus, mesela nüfus sayımı ne zaman başladı falan gibi şeyler. Yani genel kültür aslında. Bir nevi genel kültüre de giriyor. Yani senin coğrafyan iyiyse genel kültürün de iyi oluyor. Bu şekilde çalıştım ben. K P S S çalışanlar lütfen eğer e, ikinci, üçüncü yıllarındaysa üniversitede başlasınlar. E, konular gerçekten çok. Coğrafya kolay, vatandaşlık da kolay ama tarih zor, Türkçe zor, matematik zor, bana göre zor. Hani tarihçiyim ama zor. Neden? Çünkü konular çok. E, yerine oturmaz. Yani e, siz eğer günü gününe çalışmazsanız konular yerine oturmaz. Arkadaşlar teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Umarım yararlı olur. Kanale, kanala, kanale, kanala abone olup bildirim alırsanız e, daha yararlı olacaktır. İyi günler diliyorum.